Merhabalar, ben Anıl Erdil. Analiz Projeleri Uygulama Mühendisiyim. Bu eğitim videomuzda SolidWorks Simülasyon ile lineer statik analiz gerçekleştireceğiz. Bu eğitim videosundaki örneği birlikte yapabilmek adına videonun açıklama kısmında indirme linki mevcuttur. Buradan parçamızı indirip birlikte analizimizi gerçekleştirebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz eğitim parçasını birlikte analiz edelim. Analizi gerçekleştirebilmemiz için ilk olarak SolidWorks Simülasyon eklentisini aktif etmemiz gerekiyor. SolidWorks eklentilerinden SolidWorks Simülasyonu aktifleştiriyorum. SolidWorks Simülasyon sekmesi aktifleşti. Simülasyon sekmesine tıklıyorum. Yeni etüt deyip ne analizi gerçekleştireceksem onu seçiyorum. Lineer statik analiz gerçekleştireceğim. Şu kısımdan isim verebilirsiniz analizinize. Onaylıyorum. Tasarımcı tarafından malzeme tanımlı olduğu için analiz kısmına da otomatik olarak malzeme tanımı geldi. Malzememiz AC304 malzeme. L braket isimli parçama sağ tıklıyorum. Malzeme uygula düzenle diyorum. Bu kısımdan malzeme değişikliği yapabilirsiniz. Bizim malzememiz AC304 olarak kalsın. Şöyle birimimizi değiştiriyorum. Megapascal cinsinden. Baktığımızda elastik modülü 190.000 megapascal'mış. Poisson oranı 0.29'muş. Kütle yoğunluğu 800 kilogram bölü metreküpmüş. Akma mukavemeti ise 206 megapascal'mış. Uygula diyorum, kapat diyorum. Daha sonra fikstürler kısmına sağ tıklıyorum. Sabit geometri diyorum. Üst yüzeyden sabitleme işlemini gerçekleştiriyorum. Bu sabitlemiş olduğum yüzeyin hiçbir şekilde hareket etmediğini tanımlamış oluyorum. Onaylıyorum. Harici yükler kısmına gidiyorum. Buradan kuvvet, tork, basınç, yer çekimi gibi sınır koşulları tanımlayabilirim. Ben buradan kuvvet tanımlaması gerçekleştireceğim. Bu yüzeyden aşağı yönlü bir kuvvet uygulamak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi uygulamış olduğum kuvvet yüzeyin normaline dik olarak uygulanmakta. Ben bir doğrultu belirtmek istiyorum. Onun için seçili yön kısmından bir yön belirtiyorum. Bu kenarımı seçtim. Yönünü değiştireceğim. Yönü ters çevir diyorum. Birim sisteminde, metrik birim sisteminde çalışalım. Kuvvet olarak 100 kilogram force'luk bir kuvvet giriyorum ve onaylıyorum. Buraya kadar yapmış olduğumuz işlemler analiz ağacında yukarıdan aşağı şeklinde tanımlamaları takip etmekte.
Mesh işlemimizi de gerçekleştirelim. Mesh oluştur diyorum. Varsayılan olarak bir mesh boyutu tanımlanmış. Mesh parametreleri kısmına geliyorum. Burada mesh parametresi olarak standart bir ölçü belirtebilirim. Örneğin 4 mm. Tamamen 4 mm'lik elemanlarla bölüneceğini söylemiş oluyoruz. Buradaki alttaki değer ise bunun tolerans değerini bize gösteriyor. Biz dilersek eğrilik tabanlı bir mesh oluşturabiliriz. Programa bir aralık verebiliriz. Örneğin 4 mm ile 1 mm arasında bir mesh atmanı istiyorum. Örneğin dairesel bir delik varsa bu delik etrafının minimum 8 adet elemanla döndürüleceğini tanımlayabiliriz buradan. Buradaki sayıyı arttırırsak delik yüzeyini daha iyi bir şekilde yakalamış oluruz. Alttaki 1.4 katsayısı ise örneğin 1 mm'lik mesh atıldıktan sonra bunun 1.4 katsayısıyla çarpılarak 4 mm'ye kadar mesh'in yavaşça büyütülmesini sağlar. Buradaki değer ne kadar küçükse o kadar yumuşak bir geçiş söz konusu olacaktır. Biz buradaki analizimizi 4 mm'lik mesh kalitesiyle gerçekleştirelim standart olarak. Mesh'i onaylıyorum. Analizi çalıştıracağım. Bunun için statik 1'e sağ tıklıyorum. Çalıştır diyorum. Analiz sonucum ekranda yansıdı. 91.6 megapaskallık bir gerilme söz konusu. İlk olarak her zaman yer değiştirmeyi inceleyin. Yer değiştirmeye tıklıyorum. Yer değiştirmeye baktığımızda 0.31 mm'lik bir yer değiştirme söz konusu. Deformasyon ölçeğine baktığımızda 36 kat tasarımımızın abartılı olduğunu görmekteyiz. Yer değiştirmeye sağ tıklıyorum ve canlandır diyorum. Kullanmış olduğumuz analiz araçlarının bir hesap makinesi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bir mühendis olarak deformasyonun doğru olup olmadığına biz karar vermeliyiz. Eğer deformasyonumuz gerçek hayattaki deformasyona uyuyorsa o zaman gerilme kısmını yorumlayabiliriz. Canlandırma grafiğini kapatıyorum. 0.31 mm'lik yer değiştirme söz konusu. Bu yer değiştirme de çok yüksek olmadığını görüyorum. Benim kuvvetime karşılık tahminimce bu kadarlık bir yer değiştirme olacaktır bu braket yapısında. Gerilme grafiğine baktığımızda maksimum gerilme 91.6 megapascal. Akma mukavemetimiz 207 megapascal. Neredeyse tasarımımız iki kat emniyetli diyebiliriz. Bunu demek için akma mukavemeti bölü maksimum gerilme işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerilmeyi görsel olarak incelediğimde belli noktalarda gerilmenin pik yaptığını görüyorum. Bu mesh kalitemin oldukça yetersiz olduğunu bana söylüyor. Maksimum gerilme 91.6 megapascal. Peki analiz sonuçlarımız doğru mu? Mesh kalitemiz yeterince iyi mi? Bundan nasıl emin olacağız? Bakın, mesh kalitemi arttırıyorum. Mesh'e sağ tıkladım. Mesh oluştur diyorum. Karşıma bir uyarı mesajı geliyor. Analiz sonuçlarımın kaybolacağını bana söylüyor. Tamam diyorum. Mesh ölçümü 2 mm yapıyorum. Ve onaylıyorum. Ve tekrardan analizimi çalıştırıyorum.
Gerilme değerine baktığımızda gerilmenin 106 megapascal seviyesine çıktığını görüyoruz. Bir önceki analiz sonucumuz 91.6 megapascal'dı. Peki hangisinin sonuçları doğru? Bu analiz sonuçlarının hangisinin doğru olduğundan nasıl emin olacağız? Statik 1'e sağ tıklıyorum. Burada bir gidişat takipçisi tanımlayacağım. Bu sonuçların değişikliğini benim yerime takip edecek. Gidişat takipçisini tanımladım. Mesh kalitesini biraz daha arttıracağım. Her yerdeki mesh ölçüsünü küçültmek yerine mesh kontrolleri uygulayacağım. Mesh'e sağ tıklıyorum. Mesh kontrolü uygula diyorum. Daha sonra şuradaki radyüs yüzeyine tıklıyorum. Bu yüzeydeki mesh ölçüsünü 1 mm olacağını tanımlıyorum. Statik 1'e sağ tıklıyorum ve çalıştır diyorum. Bir uyarı mesajıyla karşılaşıyorum. Eklemiş olduğum gidişat takipçisine analiz sonuçlarım kaydedilsin mi diye soruyor. Evet diyorum. Bakın 106 megapascal'dan gerilme değerimiz 110 megapascal'a çıktı. 4 megapascal'lık bir değişim söz konusu. Buradaki maksimum gerilme yüzeyine baktığımda bu yüksek gerilme bölgesinde gerilmenin yüksek gerilmeden düşük gerilmeye daha soft bir şekilde geçtiği görünmekte. Bakın gidişat takipçisine geliyorum. Stres 1'e tıklıyorum. Benim için bir nokta attı. 110 megapascal'da bir noktam var. Bu benim analiz sonucumu gösteriyor. Mesh kontrolüne geliyorum. Kontrol 1 diyorum. Tanımı düzenle diyorum. Ve 1 milimetrelik mesh boyutunu 0.5 mm yapıyorum. Ve analizi tekrardan çalıştırıyorum. Mesh kontrolüne geliyorum. Kontrol 1'e sağ tıklayıp tanımı düzenle diyorum. Mesh kontrolünü 0.5 mm olarak ayarlıyorum. Sizce sadece bu yüzeydeki mesh boyutunu neden küçültüyorum? Yani bu yüzeydeki mesh kalitesini neden arttırıyorum? Her yerdeki mesh kalitesini arttırmamamın sebebi ne? Şimdi ben her yerdeki mesh kalitesini arttırırsam analizimin hesaplanma süresi daha da büyüyecektir. Bunu hikayeleştirmek gerekirse bunu bir radar sistemi olarak düşünebilirsiniz. Örneğin elinizde bir fotoğraf makinesi var. Bu fotoğraf makinesiyle belli bir hızdan daha hızlı giden araçları tespit etmeniz istendi. Siz elinizdeki kamerayla komple aracı mı yakalamaya çalışırsınız yoksa sizin için önemli olan aracın plakasını mı yakalamaktır? Burada da bizim için maksimum öneme sahip olan yer gerilmenin maksimum olduğu noktadır. O yüzden buradaki mesh kalitesini arttırıyorum. Diğer bölgelerdeki gerilme zaten düşük. Buradaki mesh kalitemi arttırsam da maksimum gerilmemiz seviyesine çıkmayacaktır. Bu yüzden global mesh kalitesi olarak her yeri iyi bir şekilde yakaladıktan sonra maksimum gerilmenin olduğu noktaya odaklanmak bizim için daha iyi olacaktır. Daha hızlı şekilde sonuçlar almamızı sağlayacaktır. Mesh kontrolünü onaylıyorum. 0.5 mm ile analizi çalıştıracağım. Statik 1'e sağ tıklıyorum. Tekrardan çalıştır diyorum.
Bakın mesh kalitesini arttırdıkça analizin hesaplama süresi de gittikçe büyümekte. Analiz sonuçlarını gidişat takipçisine ekleyeyim mi diyor soruyor. Evet diyorum. Gerilme değerimiz 112 megapascal seviyesine çıktı. Burada daha iyi bir gerilme geçişi görüyoruz. Bakın gerilmemiz 112 megapascal. Neredeyse sonuçlarımız değişmedi. Şimdi son olarak daha da iyi bir mesh kalitesiyle analizimi çalıştıracağım. Mesh kontrolüne geliyorum. Kontrol 1 diyorum. Tanımı düzenle diyorum. Ve mesh kalitemi 0.25 yapıyorum. Onayladım. Analizimi tekrardan çalıştırıyorum. Gidişat takipçisine sonuçları kaydetmek ister misin diyor. Evet diyorum. Baktığımda gerilmenin 112 megapascal olduğunu ve sonuçların değişmediğini görmekteyim. Peki daha da mesh kalitesini arttırırsam sonuçlarım değişmeyecek mi? 112 megapascal mı doğru sonuçtur? Gidişat takipçisine tıklıyorum. Bakın stres 2'ye baktığımda 110 megapascal'dan 112'ye çıkmış. Daha sonra 112 megapascal'da ufak bir düşüş yapmış. Aslında 112 megapascal seviyelerinde yine gerilmenin olduğunu görmekteyim. Ben mesh kalitesini biraz daha arttırsam gerilmenin 112 megapascal seviyelerinde gideceğini biliyorum. Bu duruma yakınsama deniliyor. Eğer sonuçlar belli bir toleransın daha altında değişiyorsa analitik sonuçlara yaklaşmışız diyebiliriz. Bununla ilgili bir görsel göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz resimde bir dairesel yapı elemanlara bölünmüş. Bakın üçgene bölünmüş, kareye bölünmüş, altıgene bölünmüş ve siyahla gösterilen kısım hata oranı. Şimdi biz ne kadar fazla elemana bölersek yapımızı bu hata oranının gittikçe azaldığını görüyoruz. Örneğin 3 elemandan 8 elemana kadar baktığımızda hata oranımız ciddi derecede azalmış. Ama 16 ile 32 arasına baktığımızda zaten bizim hata oranımız oldukça düşük. Görmüş olduğunuz görselde bir daire var. Bu dairenin alanı analitik olarak hesaplanmış ve daha sonra elemanlara bölünmüş ve bu elemanların da alanları hesaplanmış. Biz diyelim ki dairenin alanını hesaplamayı bilmiyoruz. Burada üçgenlere, dörtgenlere, altıgenlere, sekizgenlere bölseydik bunların alanı dairenin alanına yakın olur muydu? Bakın bizim de aslında arka planda yapmaya çalıştığımız şey bu. Sonlu elemanlar programlarıyla biz alanı yakalamaya çalışıyoruz. F bölü A formülünü düşünürsek alanı biz ne kadar iyi yakalarsak, geometriyi ne kadar iyi yakalarsak gerçek sonuçlara da o kadar yaklaşacağız. Sağ taraftaki grafikteki sonuçların analitik sonuçlara gittikçe yakınlaştığını görüyoruz. Bakın eleman sayımız arttıkça belli bir değerden sonra zaten analitik sonuçlara yaklaşmış, daha da fazla elemanımızı bölmeye gerek yok. Neden? Bu hesaplamanın zaman maliyetinin artmasına sebep olacaktır.
Belli bir hata oranından sonra mesh kalitemizi daha da küçültmemize gerek yok aslında. Ben kendi çalışmalarımda hata oranını %5 olarak kabul ediyorum. İlk olarak kaba mesh'te bir analiz gerçekleştiriyorum. Bunun sonuçlarını not ediyorum. Daha sonra daha kaliteli bir mesh'le analiz gerçekleştiriyorum ve bunun sonuçlarını da bir önceki analiz sonuçlarıyla karşılaştırıyorum. Hata oranı %5'ten daha fazla ise mesh kalitesini bir tık daha arttırıyorum. Burada özellikle lokal mesh'ler yapmaya çalışıyorum ki analiz sürem artarak katlanmasın. Globaldeki mesh kalitemi arttırmak için her yerdeki mesh kalitemi küçültürsem bu sefer de gereksiz bölgelerde gerektiğinden daha fazla elemanım olacak. Ve her bir eleman üzerinde hesaplama yapıldığı için arka planda analizim çok uzun sürecektir. Daha sonra lokal mesh bölgelerinin kalitesini daha da arttırıyorum. Bakıyorum, gerilme sonuçlarım yataylaştı mı? Bir grafik olarak incelemek gerekirse. Bir önceki sonuçla arasındaki fark ne? %5'in altına düştüğünde diyorum ki ben analitik sonuçlara yaklaştım. Daha da mesh kalitemi arttırmama gerek yok. Buna da yakınsama deniliyor. Yakınsama ile ilgili birçok problemle karşılaşabilirsiniz. Örneğin bu tasarımda bir radyus olmadığını düşünelim. Radyussuz olarak analiz edelim. Yakınsama ile ilgili birçok problemle karşılaşabilirsiniz. Size bahsetmiş olduğum %5 hata toleransını yakalayamadığınızı düşünün. Örneğin analizinizi gerçekleştirdiniz, mesh kalitesini arttırdınız, gerilme daha da ileriye çıkıyor. Tekrardan mesh kalitesini arttırdınız, sonuçlarınız daha da yukarıya gitti. Bu sefer sonuçlarınız yaklaşmıyorsa buradaki problem ne acaba? Bunun nedenleri ne olabilir? Bir sonraki eğitim videomuzda bu konuları inceliyor olacağız. Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.